Biz Müslümanız. Elhamdülillah. Bizim bütün milli ve örfi değerlerimiz İslam'la ölçülür. Bak dini demedim. Zaten dini değerlerimiz Kur'an belirler. Bizim Müslüman toplumların milli ve örfi adetleri, şöhretleri, kutlamaları, sahiplenmeleri, değerleri, milli ve örfi değerleri ancak Kur'an'a göre yapılır. Kur'an'a uymayan hiçbir şey bir Müslüman toplumun milli bir değeri olamaz. Kur'an'a uymayan hiçbir değer milli olamaz. Örneğin piyango. Milli piyango diyor. Ne millisi ya? Kumar o haram. Allah Kur'an'da haram diyor. Kumara pislik diyor. Ne demek milli? Milli falan değil. Milliyi konuşurken çok dikkat edeceksiniz. Milli. Ben sporu severim. Gençliğimde de yaptım yani. Spora düşman değilim. Ama bana İslami değerlerin dışında bir şeyi dayatamazsın. Ben Müslümanım. Benim bir duruşum var. Ben kimsenin gölgesi değilim. Kimsenin aklıyla hareket etmem. Benim kendi aklım var. Allah bana vermiş elhamdülillah. Uymam gereken bir şeriat var. Ona göre ölçer biçer sahiplenirim. Ne yapacağız abi şimdi biz? Laikler istiyor diye iki tane eşcinselliğini itiraf eden, sosyal medyasında yayınlayan, lezbiyen, eşcinsel, sapkınlığa bulaşmış ve bunu utanmadan söyleyen iki kadını bana milli bir figür diye mi yutturacaksın? Bu iki kadını da özellikle bir tanesini bana bir Müslüman Türk milletinin milli değeriymiş, milli figürüymüş gibi yutturmaya çalışıyorlar, dayatıyorlar bana. Bunu asla kabul etmeyeceksiniz. Asla. Bizim milli değerlerimiz İslam'a uyunca olur. Onların kılık kıyafeti bile millimize uymuyor bizim. Ya erkek voleybol takımı daha tesettürlü ha. Vay sen bilmem ne mi yapacaksın? Kardeşim Allah bir tesettür ayeti indirdi mi? Kadınlar buna uymak zorunda mı? Tamam. Uymayanları saygıyla karşılayamam. Dua ederim Allah hidayet versin diye. Yetmemiş bu olay. Bir de cinsi sapıklığa düşmüş. Sana ne kardeşim onun? Ne demek bana ne ya? Bu gençler onları örnek alıyor sonra. Ben bunları milli bir figür, Türk Müslüman, Müslüman Türk milletinin bir figürü olarak benimsemek zorunda mıyım ya? Laikler bunu öyle istiyor diye. Ben laik değilim. Ben asla laik değilim. Ben şeriatçıyım.
Müslüman bir Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm. Sapına kadar da şeriatçıyım. Laik falan değilim. Allah korusun. İki tane lezbiyeni, cinsi sapı bana Türk, Müslüman Türk milletinin milli değeri gibi yutturmaya çalışıyorlar. Anlamıyorum ben ya bu işi. Anlamıyorum. O olimpiyatta güreşçimiz yok mu bizim? Niçin birinci olan okçularımızı konuşmadık? Niçin atış yapan bilmem ne bir sürü var. Niçin hep bunları konuşuyoruz biz ya? Konuşturtuyorlar size de o yüzden. Milli değerlerimiz de bizim ancak ve ancak İslam'a uyarsa milli değerimizdir. Onun başına, herhangi bir şeyin başına onların milli demesi Müslüman Türk toplumunun, Müslüman Kürt toplumunun, Arap toplumunun bunu kabul etmek gibi bir zorunluluğu asla yok. Asla yok. İslami değerlerime uyuyor mu? Benim bu topraklarda örfüme, adetime uyuyor mu? Uymayan bir şeyi ben. Ahlak değerlerime uyuyor mu? Hanginiz istersiniz çocuğunuz eşcinsel olsun? Bir tane varsa aranızda öyle bir ahlaksız elini kaldırsın. Yok bak. Ama bana Müslüman Türk toplumuna bir tane cinsi sapığı beğenmek zorundaymışım gibi, tövbe estağfurullah, çirkinlikten ben insan fıtratı konuşmam da suratında hani derler ya Rabbi esiri gitmiş, besmelesi gitmiş. Ahlak fukaraları bunları kabul edecek. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Aklınızı başınıza toplayın diye anlatıyorum bunu. Acık itiraz mekanizmanız çalışsın. Bir dakika kardeşim, bunu bize dayatmayın deyin diye söylüyorum. Böyle koyun gibi seyretmeyin her şeyi. Çocuklarınızı da buna göre koruyun. Bak hepinizin yöresinde yeresinde bu gençler için çalışıyoruz. Neyse, anladınız değil mi? Tarihinize de sahip çıkacaksınız. Efendim milli değerlerinize de sahip çıkacaksınız. Bizi bağlayan tüm değerlerimiz, milli ya da örfi ya da tarih, bizi bağlayan tüm değerlerimizin ölçüsü Kur'an-ı Kerim'dir. Şeriat-ı Garra-i Muhammed'dir. Efendimizin sözüdür. Biz İslam'a uymayan, İslam'ın dışında kalan, İslam'ın karşı olduğu, İslam'ın yasak koyduğu, kıldığı hiçbir şeyi benimsemek zorunda değiliz. Müslüman Türk toplumuna bu yakışır. Hiçbir şeyi benimsemek bana dayatamazsın. Sen bana gelip benim dinime, şeriatime, Muhammed Mustafa'ya, peygamberime uymayan, aykırı olan hiçbir şeyi bana dayattıramazsın. Benim ölçüm şeriattır. Dinimi şeriata göre yaşarım. İki, tarihimi konuşurum, eleştirilerimi şeriata göre yaparım. Bayramlarımı şeriata göre yaparım. Yaşam şeklimi şeriata göre yaparım. Sporumu şeriata göre yaparım. Gezimi, dolaşımı, eğlencemi şeriata göre yaparım. Eğlence de yaparım. Ama şeriata göre yaparım. Senin anladığın ve istediğin şekli o dinsizlik üzerine kurulmuş, temeli dinsizlik olan bir anlayışın, bir sistemin dayatmasını ben asla kabul etmem. Siz de etmeyeceksiniz. Etmemelisiniz. Anladınız değil mi anlattığımı? Ne genelini anladınız? Ay bir de anlamamanız mümkün değil. Açık açık anlatıyorum yani. Başımı belaya sokacak kadar anlatıyorum yani. O yüzden işinizi, gücünüzü, alışınızı, verişinizi, tarihinizi, sporunuzu, eğitiminizi İslam'a göre şekillendirin.